Yemek borusu kanserinden kurtulmak mümkün müdür?
Yemek borusu kanserinden bir hasta kurtulabilir. Tam yanıt alan veya ciddi olarak ışın tedavisi ve kemoterapiyle gerileyen hastalar veya erken evre kanseri olan hastalar, yani birinci evre hastalığı olan hastalar yemek borusu kanserinden tamamen kurtulabilir.
Evre iki üç de nedir?
Evre iki üçte de yine kurtulma, tabii geçmişe göre daha iyi.
Geçmişe göre daha iyi tedavi sonuçları.
Hem e, kemoterapi seçenekleri olsun, hem e, ışın tedavisi yöntemleri olsun, hem de cerrahi yöntemleri olsun. Bunlar çok gelişti son yıllarda. Dolayısıyla bunlarla tamamen iyileştirdiğimiz hastalarımız var.
Daha umutlu olabiliriz geçmişe göre.
Tabii ki, tabii ki.
Peki cerrah olarak yemek borusu kanserinde ne tedavi yapıyorsunuz? Yemek borusunu çıkarıp yaşamak mümkün müdür? Ne oluyor orayı çıkarttıktan sonra?
Yemek borusu kanserinde tabii ki cerrahi tedavi olarak yemek borusunu çıkarmak gerekiyor. Bu tümörün yerleşim yerine göre değişmekle birlikte ya tamamıyla yemek borusunu çıkartıyoruz ya da yemek borusunun bir kısmını çıkartıyoruz. Yemek borusunu çıkarttığımız zaman yemek borusunun hemen aşağısında mide başlıyor. Mideyi çıkarttığımız alana doğru kaydırıyoruz. Ve bir süre sonra artık o mide yemek borusu gibi bir görev yapıyor ve rahatlıkla bu hastalar beslenebiliyorlar. Tabii ki bir yemek borusunun çok önemli fonksiyonları vardır. Buna örnek vermek gerekirse yuttuğunuz şey o hareketlerle kaslı bir organ yemek borusu aşağıya çok rahat gider. Ama onu çıkarttığınız zaman, onun yerine mide koyduğunuz zaman artık o hareketi yapacak olan midenin yer çekimiyle o gıdaların aşağıya doğru gitmesini bekleriz. Eskisi kadar konfor çok iyi olmasa da eskiye yakın konfor elde edebiliriz bu ameliyatlardan sonra.
Yani çünkü yemek borusunu başka nedenlerle de çıkartıyoruz. Kanser dışı özellikle kazayla veya intihar amacıyla kostik madde içen kişilerde de yemek borusunu çıkarmak gerekiyor.
Tabii.
Bu hastalar çok çok uzun yıllar normal yaşantılarına bir süre sonra dönüyorlar.
Evet.
Tabii ki belli bir oranda biraz daha farklı oluyordur ama bununla yaşamak mümkün.